Kaf suresinin onuncu ayeti kerimesine geldik. Ve uzunca boylu hurma ağaçları da yetiştirdik ki onlar için birbiri üstüne konmuş muntazam salkımlar, tomurcuklar vardır diyor. Allah-u Teala insanlara birçok meyvelerden misaller verdiği gibi burada da hurma ağacından insanlara misaller vermektedir. Hurma ağacının bir benzeri de muz, aynı salkımlar içerisinde muzların sallanması, üzümler aynı şekilde sallanması. Hurma ağacı sıcak ve kurak beldelerin ağacıdır. Arabistan'da elli altmış derece güneşin altında yağmurun yağmaması ve kurak olması nedeniyle bu ağaçlar kurumayıp uzunca boylu olmasına rağmen canlı olması ve üst üste muntazam tanelerle bir de hurma vermesi elbet ki bu Allah'ın insanlara alenen gösterdiği mucizelerdendir. Evet.